Bu mu?
Among Us.
Follow the Red.
Ha, Aynen. Among Us'ın prototipi diyorlar buna.
Ses yok mu bunda?
Ha, zamanında şeymiş böyle işte. Başta konsept olarak böyle bir şey çıkarmış.
Bu ne
Böyle bir şey çıkarmışlar konsept olarak. İşte hani haritayı yukarıdan görüyorsun gibi düşün.
Taba bastığın hali mi?
Aynen, hani tabda böyle gözüküyor gibi düşün. Imposter'ı görüyorsun kırmızı bu şekilde.
Diğerleri niye yok? Ha bütün ha.
Imposter kendini görüyor şu anda.
Okey.
Bu şekilde oyunun bir anda evrilmesi izle. Diğer map'leri falan da göstereceğim. <laughs>
Ya.